Bu sunumda, makinelerde elektrik emniyeti konusunu ele alacağız. Elektrik tehlikeleri, güvenlik uyumluluğu ve etkili risk azaltma stratejilerine odaklanarak, iş güvenliğini artırmak için atılması gereken adımları inceleyeceğiz. Sunumda, makinelerdeki elektrik tehlikeleri ve bu tehlikelerin nasıl yönetileceği ele alınacaktır. Sunu içerisinde, elektrik tehlikeleri, güvenlik uyumluluğu, elektrik güvenliği için öneriler, uyumluluk süreçleri ve eğitimin önemine değinilecektir. Makinelerdeki elektrik tehlikeleri, elektrik çarpması, ark patlaması ve yangın riskleri gibi faktörlerle ciddi yaralanmalara veya ölümlere yol açabilir ve dikkatle yönetilmelidir. Bu tehlikelerin temel nedenleri arasında hatalı kurulum, topraklama eksikliği, insan hatası ve çevresel faktörler bulunur. Risklerin azaltılması için kişisel koruyucu donanım kullanımı, mühendislik kontrolleri ve güvenlik standartlarına uyum sağlanması çok önemlidir. ISO 60204 gibi elektrik güvenliği standartlarına uymak, makine çalıştırma sırasında meydana gelebilecek tehlikeleri en aza indirmeye yardımcı olur. Bu standart, elektrik çarpmasına karşı koruma, aşırı akım koruması ve doğru bağlantı gereksinimlerini kapsar. Makine çalıştırma sırasında oluşabilecek tehlikeleri en aza indirmek için, BSEN 60204-1 gibi elektrik güvenliği standartlarına uyum sağlamak kritik önem taşır. Bu standart, elektrik çarpmasına karşı koruma, bağlantı kesme, aşırı akım koruması ve eş potansiyel bağlama gereksinimlerini içerir. Doğru topraklama ve bağlama, kaçak akımlara karşı güvenli bir yol sağlar ve çarpma riskini azaltır. Güvenli elektrik bakım uygulamaları, düzenli kontroller ve kilitleme prosedürleri, kazaların önlenmesi ve ekipman güvenilirliğinin sağlanması için zorunludur. Ayrıca, artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik teknolojileri, bakım verimliliğini artırmak ve güvenlik eğitimi sağlamak için önemli araçlar haline gelmiştir. Elektrik güvenliği standartlarına uyum, çoğu zaman yasal bir zorunluluktur. Doğru topraklama ve bağlama, kazaları önlemek ve makinelerin güvenli çalışmasını sağlamak için kritik öneme sahiptir. Elektrik güvenliği konusundaki eğitim ve farkındalık programları da, güvenli bir çalışma ortamı oluşturmak için vazgeçilmezdir. Elektrik güvenliği için sürekli işçi eğitimi ve farkındalık programları hayati öneme sahiptir. Riskleri azaltmak için risk değerlendirmesi, güvenlik programları ve mühendislik kontrollerini içeren kapsamlı bir yaklaşıma ihtiyaç vardır.
Elektrik güvenliği, makinelerin güvenli kullanımı için hayati öneme sahiptir. Elektrik çarpması, ark patlaması ve yangın gibi tehlikeleri en aza indirmek için, standartlara uyum sağlanmalı, güvenli bakım uygulamaları ve topraklama protokollerine dikkat edilmelidir. Ayrıca, artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik teknolojilerinin kullanımı, güvenlik eğitimini güçlendirmek ve verimliliği artırmak için etkili bir yöntem olabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız için lütfen bize ulaşın.